Bir adam düşün. Hem kahraman ilan edildi hem hain. Peki hangisi doğru? Çerkez Ethem Anadolu'nun işgal altında olduğu günlerde ortaya çıktı. Kuvayi Seyyare adlı milis gücüyle ayaklanmaları bastırdı. Yunan ilerleyişine karşı ilk direnişi başlatanlardandı. Halk onu kurtarıcı olarak gördü. Ama zamanla işler değişti. Ankara düzenli orduyu kurdu. Ethem otoritesini kaybettiğini düşündü. Merkeze boyun eğmedi. Hatta bazı kaynaklara göre ben de devrimciyim ama bağımsızım dedi. Daha sonra kendi birlikleriyle orduya karşı geldi ve sonunda Yunanlara sığınmak zorunda kaldı. İşte bu hain suçlamasının doğduğu andı. Ama Ethem hiçbir zaman mahkemeye çıkarılmadı. Kendisini savunamadı. Ne bir ifade ne bir yargı. Sadece bir suskunluk ve belirsizlik kaldı geriye. Çerkez Ethem vatanına sırt mı döndü yoksa yalnız mı bırakıldı? Tarihi olaylardan önce yargı, sonra anlam gelir. Senin kararın ne?